Select mission.
Bir de açıp böyle SWAT jargonuna bakacağız, tamam mı? Öyle tam böyle amına koyayım.
Ya abi şimdi ya bak olayı RP ile oynamak istersen ona böyle bir iki araştırıp böyle biraz kurgu yapsan çok eğlenceli hale sokarsın bu oyunu. O cringe'lik dengesi vardır ya, o çok önemli.
Tabii tabii.
Aynen.
Şöyle abi.
Yoksa bunu hardcore kral oynarız yani. Güzel mikrofonlar, güzel bir tane komutan olur, o hep yönetir. Herkes ona uyar falan. Bir sürü şey yapılır.
Onu yapalım bu arada. Bir tane komutan olsun.
Aynen şu an bir komutan lazım yani. Şunu yapın, şu şuraya gitsin, şuraya şunu baksın.
Tamam, istiyorsanız gocunmayacaksanız yapayım.
Güzel olur.
Yani şey oyun yönlendirme anlamında.
Hayır, çok gocunuruz.
Estağfurullah abi.
<laughs>
Oo.
<laughs>
Sen kendini ne zannet?
Senin yayınındayız diye sen niye komutan oluyorsun amına kodum falan.
Yeter artık, hep bize.
Aa.
Tamam abi, sen öncü ol. Hadi komutan demeyelim.
Tamam ben...
Şey olma, rahatsız ol.
Tamam, bu map'in taktik vereni.
Feedbacker.
Feedback ah. Evet bakalım şimdi Kotiboto, Hammer, bu kimmiş?
Okay sir. We listen.
Zargan ve Savaş Köpeği.
Savaş köpeği.
War Dog. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Öncelikle bir şeyi hatırlamak istiyorum.
Şimdi
Alanı analiz edeceğim. Kritik bir yer. Karşıda bir kapımız var. Sağda konteynerlerin olduğu bir boşluk var. Çok riskli. Yani burada riskli olan yer sağ taraf bence. İçeri girdiğimiz zaman şiddetli kişinin sağa bakarak çıkması lazım. Kimdi? Ganalı. Yardır. Cover alıyoruz. Aşağısı ne durumda Sting? Boş mu?
Aşağısı normal.
Ha.
Yo, bizimkiler duruyor orada.
Tamam. Dikkatli, bombayı kontrol ettik mi? Hatırlamıyorum ama gir ya, bir şey olmaz. Sen sağa bakarak kontrolü çık, ben ilerliyorum. Karşı kapıyı tutacağım. İki kişi Ganalı'nın arkasından gitsin, ben burayı kontrol ediyorum ama biri beni korusun. Sting koru beni burada.
Kotibotu arkandayım, tamam.
Kotiboto. Kontrol ediyorum. Orada ilerlemeyin çok. Sadece sabit kalın, koruyun.
temiz. Küçük bir oda sadece bitti. Temiz.
Küçük bir oda mı? Tamam. O zaman tek ilerleyeceğimiz alan burası arkadaşlar. Bol bol kan lekesi ve mermi izi görüyorum. Burada çatışma çıkmış. Lanet olsun. Çok korkuyorum. Evet, burada soldan ve sağdan gidiş geliş var. Riskli durum. Ama yine de girebiliriz. Hadi Kotiboto yardır. Sting sen sağa bakacaksın, ben sola. Baboli Holmes tık tık.
Sırt sırta verelim.
Sağdan birini peşleyin, soldan beni peşleyin. Holmes sen benim arkamda kal.
Arkandayım, tamam. Baboli yine
Şeyin
Temiz.
kalkan girmiş.
Namık 2'nin söylediği gibi aynı anda girmiyoruz. Sıra sıra. <laughs> Kilitli mi kapı Ganalı?
<laughs> Aynen.
Roger that.
Man, the door is locked, yeah.
Hammer. Hammer. Your turn Hammer.
Going in.
Dikkat dikkat, öyle öyle dalma. Sakin sakin sakin.
Sağ temiz.
Dikkatli. Burada dikkatli şimdi.
Tutuyorum burayı.
Ganalı sen sola bakarken ekibin çoğu sağa baksın. Ben Ganalı ile ilerliyorum.
Tamam.
Sadece koridoru koruyun.
Roger.
Ganalı iki adım öte git. Yani ilerle biraz.
Gir gir.
Kontrol et etrafı. Ben seni kolluyorum.
Sağda kapı var.
Tamam, kapılara dikkat. Şimdi Sting, Ganal'ın arkasından yürü. Ben şuradaki kapıyı kontrol edeceğim.
Arka koridoru koruyorum, tamam.
Koruyun. Holmes'te şimdi şey yaparız. Bekleyin, şu içeriye bakayım.
Açık kapı var. Dümdüz.
Tamam. Çok dağılmayın. Çok ilerlemeyin. Baboli ne durumdasın?
Ben de burayı shield kurup bekliyorum onu. Arkanızdan yemeyin.
Arka koridorda sabitim.
Oh shit, taking fires.
Tamam. Sakince destek. Arkaları korumayın.
Okay guys, you good? You good?
İlerliyorum biraz.
Shield yap, shield yap, shield yap. Bekle bekle. Shield'le git, shield'le git. Gaza gelme, gaza gelme. Şimdi buraya destek lazım.
Arkamdan vurabilirsin adamı.
Ben shield'le gelebilirim.
Öldürdüm, yatırdım.
Helal.
Tamam, sakin, sakin. Shield'liler önde çökün. Biz sizi koruyacağız.
Sol kapımıza dikkat edin.
Hala arka koridora bakıyorum.
Tamam.
Bu arada sol kapıya dikkat.
Şimdi şöyle Baboli, Shield'le sen tam o kapının eşiğinde dur. Ganalı, Holmes, Sting ilerleyin hafif hafif ama çok değil. Ben kapı arkasını kontrol edeceğim ki arkadan yemeyelim. Koruyun ama. Adam var,
Sağ kapıya dikkat.
Ben arkadaki
adam var, adam var. Kapıya dikkat, kapıya dikkat, kapıya dikkat. Tam kapının arkasında adam var şimdi.
arka kapı mı?
Evet, sağ tarafı korumaya alın. Eğer safe'se burayı yöneteceğim. Tamam mıyız?
Sol kapıya dikkat edin. Kapı açık çünkü.
Soloda
Tamam, bak söylüyorum.
İçi temiz.
Babo iç temiz mi?
iç temiz.
Şimdi burada komutu
Evet.
Temizmiş.
vereceğim size. Sık kapıdan geçer mermi.
Ama odaya bağlayan bir kapı var.
Arkaya bakıyorum.
Tamam, durun bir dakika, sakin olalım. Şimdi bir kontrol altına alalım olayı. Burada herhangi bir bomba görmüyorum.
Herifin konumunu
Herifin konumu tam karşıda ama bir duvar oyunun içinde. Bekle, geliyor. Eğim tutsun biri. Eğim tutsun biri. Kapıyı tarayın. Kapıyı tarayın.
tuttum tuttum.
Tamam. Tamam. Düşman yerde. Düşman yerde, ölmemiş olabilir. Kapıyı kırıp hemen kontrol ediyorsunuz.
Düşman düşman.
Arkayı salmayın. Arkayı salmayın.
Düşman. Oh shit.
Fuck this shit man.
İlerledi. Yine çıktı.
Nasılsınız onu?
Helal.
Diğeri de düştü, diğeri de düştü.
Temiz.
Tamam, burası safe şu an.
Bizi Tukan abi.
İçeriye giriyorum, tamam.
Bekle, burada bir kapı varmış. Etrafı bir kontrol ediyoruz.
Temiz temiz, kapının arkası. Buraya bağlanıyor.
Ya gidiyormuş lan kapı.
İçeriği kontrol ediyorum.
Biz buradayız.
Yok galiba.
Lan! Yanlışlıkla flash attım.
Biziz.
Dikkat.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Evet, ölü muhabbeti var.
Lanet olası pislik.
<laughs> Buna ne oldu lan? Oğlum buna ne oldu?
Ne oldu?
Adam uç.
Onu abi ben biraz kollarım güçlü galiba.
<laughs> Biraz
Ben fırlattım adamı ya.
Bak babacım.
abi gücümü kontrol edemedim ya.
Babacım. Bak oynayamıyorsun.
Bir evet.
Bak şimdi harekete bak.
Abi basıyoruz ya.
Gel Tuğkan abi. Bak şimdi izliyor musun?
Ya bakayım. Evet.
Aa.
Confirm kill.
Oğlum adam orada bile değil.
Confirm.
<laughs> Oğlum adam benden farklı yerde.
Ben de oradaydı lan.
<laughs> Tamam, ciddiyet. Ciddiyet. Şimdi arkadaşlar biz buraya kadar geldik ama arka tarafı aslında hiç kontrol etmedik. İnşallah arkamızdan gelmezler. Bir tane
Ben sürekli arkacıyım. Ben sürekli arkacıyım.
arkacı olsan şimdi sakince ilerliyoruz. Yol ikiye mi ayrılıyor?
Bir sol bir sağ var.
Abi ben
Bir sol bir
Evet.
haritayı biraz bildiğim için ben harita level level olarak verebilirim.
sağ var. Hayır, biz bilmiyoruz. Ha, sen o zaman mapper'sın.
Bilmiyoruz onu.
Sen tam taktiklere bakmışsın.
Aynen.
Okey, öyle değerlendirebiliriz seni.
Şimdi sola gidersek buraya haritanın sonu.
Bilgi ver bize. Gitme gitme. Gitmeden anlat.
Hani burayı kontrol edebiliriz.
Tamam.
Sonra şey gidiyor. Sağda bir tane kapı var. İçeri girdiğimizde almamız gereken bir intel var içeride. O yüzden
Tamam o zaman sol taraf boş mu?
solu confirm edip sağa gidelim. Sol taraf boş olması için biraz kontrol edelim diyorum.
Tamam. O zaman kontrol gidip çekeceğiz.
Tamam o zaman ilk soldan ilerliyoruz. Ganalı önden git. Baboli sen orayı bir tutar mısın 2 saniye? Gitmeden.
Tutuyorum ben. Devam et.
Tamam iyi, hızlı hızlı sol koridoru check ediyoruz. NPC oğlum bunlar.
Solda asansör var. Biri bakabilir mi?
Babali arkandayım. Savaş köpeği arkandayım, tamam.
Hoş gibi.
Temiz mi?
Temiz.
Tamam. Harita bitti şuradan.
Emin misin?
Evet.
Bitmemiş.
Burada bir kapı var.
Bitmiyor. Bir şey yok orada.
Bu ne lan? Burada harbi asansör lan bu.
Son. Aynen son. Zaten yeşil şey koymuşlar yani orada. Temiz diye.
İçeride sesler duyuyorum.
Tamam.
İçeride sesler duyuyorum.
Baboli'nin olduğu yere dönüyoruz. Şarjörlerinize dikkat edin. İlerliyoruz. Baboli lead sende bu sefer. Ganalı arkada kal. Kontrollü.
Sol tarafta adam var. Duydum.
Baboli eğer...
Sol ve sağ kapı var.
Solu da dolu.
Ne yapacağız şimdi?
Tamam şimdi bak şurada yapılması gereken Baboli iki kapının da önüne gidecek. Koridoru tutacak. Ben sol kapıya bakacağım. Biri bu kapıyı koruyacak. Arkadakiler de sağ kapıyı koruyacak. Tamam mı?
Ben bu dar alanı aldım.
Tamam.
Ben de şurada hemen arkan
Bomba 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 bomba. Kapı dibinde.
Nerede lan?
fünye var bak hemen aşağıda.
Ben bayağı görmedim ha onu. Tamam.
Man.
Dam.
O zaman defuse ediyorum.
Ben onu defuse ederim.
Defuse the bomb.
Roger that. On my way to disable it now.
Herhalde ettim.
Gittim.
Evet.
Arkadaşlar mirror block var. Ganalı baktın mı arka kapıya? Bakmadın. Bakıyorum.
Yo, bende mirror gun yok.
Ha yok mu?
Shield aldığım için. Evet.
Oo arkadaşlar. Hayvan gibi bir asker var burada. Eli silahlı. Sağ tarafta. Aslında sizi yönlendirirsem öldürtürüm size kapı dışından bunu.
Okey.
Tamam. Şimdi aşağı yukarı tam kapıya karşı baktığın zaman iki yönünde. Tamam mı? Kapının soluna doğru, çaprazına doğru gidin. Yani kapının sağına ateş edeceksiniz.
Tamam.
Sağ kirişe nişan al. Hafif böyle bir 1,5 santim sola çek ekrandan. Tamam mı? İki yönü yani. Bir oraya bir ateşlesenize bir.
Ateşliyorum. Hazır mıyız?
Ben aynen.
3, 2, 1.
Sık.
Sola biraz, sola biraz. Çok güzel. İndi. İndi, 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 indi. Bekleyin, kontrol ediyorum. Koşan, rushlayan var mı?
Arka kapıya bakıyorum ben hala.
Tamam.
Koridordayım.
Şimdi burası yine riskli. Buradaki kapının da altından bakamıyoruz. Mecbur buraya kalkanla hammer girecek.
Ne yapalım?
Hadi bakalım.
Bu kapıya mı?
Evet, herkes kapıya eğim alsın. Dikkat edin, arka kapı açıldı. Ensemizden yemeyelim.
Kırıyorum.
Kır. Eğim tut.
Dümdüz adam vardı.
Gir, hammer gir.
Tamam, gir.
Girdim.
Ay, pardon.
Arka koridora bakıyorum, odaya girin.
Dikkatli. Adam var içeride, gördünüz.
İndi, indi.
Attık.
Arkamdan gelen var mı?
Arka kapı, arka kapı, arka kapı.
İlerliyorum.
Yapma ya. Lan tahmin de ettim ha.
Ben öldüm, ben öldüm.
Kim öldü bizden?
Ben öldüm ve nereden öldüğüm konusunda hiç fikrim yok.
Baboli düştü, baboli düştü.
Bir dakika dur şimdi. Arkadaşlar dikkatli. Ulan baboli kötü öldü ya.
Kabul nasıl oldu? Aa, diğer arka kapıdan.
Hiç fikrim yok. Ben siz vurdunuz zannettim yani.
Hiç de adam sesi yok ya. Siz o odayı kanalı kontrol ettiniz mi? Adam var mı? Başka.
Vurdum bir tane adam burada ama devam ediyor.
Devam edelim. Devam edelim biz.
Bayağı kocaman yer.
Biz burayı...
Destek lazım.
Tamam.
Tamam. Sağa bakıyorum. Sola bakıyorum.
Sen sağa bak, ben...
Tamam.
Omuna koyayım.
Sağ... <laughs> Oğlum.
Burada almamız gereken bir <laughs> intel.
Hayır. Sağ odada biri var şu an. Kimler kaldı? Bir ekip bir araya gelin.
Biz. Tamam, geliyoruz kapıya doğru.
Abi biz karşı odadayız.
Gelin, gelin, gelin. Dikkat edin, karşınızda benim ilk o size çapraz ateşle öldürttüğüm odada düşman var. Ayık olun, oraya bakarak gelin.
Lanet olsun.
Kim lan bu benim?
Abi girelim mi oraya?
<laughs> Ağzıma sıçtın kanalı.
Solda mı sağda mı?
Heh.
Gözüktüğünüz an ölürsünüz bu
<laughs> Görmedim bu
Yüksek ihtimal tam
arada.
arada.
sağda. Tam sağda yani. Belki de o adam ölmedi, ayağa kalktı amına koyayım. Bak bu oyunda biz... Gir kanalı. Sağa bakarak, yani sağa bakarak bir alanı kontrol et önce.
Tamam.
Ha öyle. Bak gördün onu.
Aa, adam burada. Aynen o adam.
Tamam.
Orada direkt kapıdan vurabilirsin onu.
Şimdi.
Öldürdüm.
Helal.
Düştü.
Düştü.
Bir dakika bir bakacağım. Evet.
Ben kırayım kapıyı, girelim.
Tamam arkadaşlar. Aslında köke inerseniz bu benim hatam. Şu anlamda benim hatam. Bu adam ölmemiş baba. Bu adam yere düştü. Öldüğünden emin olmamız lazım.
Evet.
Evet.
Arkamız safe sandık ama herif ayağa kalkmış aslında. Puh. Tamam.
Ekibinin ölümüne sebep oldu.
Ama
Yok lan,
Lanet olsun.
dedin abi orası riskli diye.
ben baya mal gibi yürüdüm amına koyayım.
Ya oğlum söyledim riskli diye de şimdi bu adamın da kalkacağını tahmin etmedim yani. Öldürdük sandım ben. Tamam, oyunun o detayı güzel olmuş.
Benim evet.
Çok seri restart atayım mı?
Şimdi reportlayıp devam edeceğiz mi?
Hayır hayır hayır, restart restart.
Ha, tamam.
Nasıl istiyorsan abi.
Restart oğlum, o şeylerimizi geliştiriyoruz şu an. İletişim skill'lerimiz büyüyor. Oyundaki eksiklikleri görüyoruz.
Amerika aynısı olsa bunları hepsini hallederdi. Amerika aynısının yediği şatı hatırlıyor musunuz? <laughs> Oyun tabii yani. Çok güzel yönetiyordu. Diğer herif böyle dönüp bir aya sıvatız oğlum, rahat olun. Evet arkadaşlar.
Tamam.
İsterseniz bu sefer benim yaptığımı bir başkası yapsın. Var mı gönüllü?
Holmes sen yap lan bu sefer de.
Evet sen yap oğlum. Sen yönet bizi.
Kardeşim benim emirlerimi anlayamazsınız.
Sen ver bir deneyelim bakalım.
Tamam. Okey.
Hadi.
O zaman arkadaşlar hazırsak içeriye giriyoruz. Takipte kalın. Silahlarınızı birbirinize doğrultmayın. Let's go.
<laughs> Gerizekalı.
Baştan alıyorum. İçeriye giriyoruz. Birbirinize silah doğrultmayın.
Ay oğlum bu şey <laughs> bu şeye benzedi.
Tamam, iyi, iyi.
Kapıya vuruyor vuruyor vuruyor. Kapı açıkmış ya böyle, ona benzedi. <laughs> Ona koyayım.
Komutanım, sizi korumam lazım. Arkamda kalın lütfen komutanım.
Ay, dur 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 bak dikkat dağıldı. <laughs> Bir dakika bir gülelim, bir durun, ilerlemeyin amına koyayım. Sinirim bozuldu ya.
Lanet olsun, çapraz bağım koptu galiba.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Çok güzel sahneydi ya.
Tamam, kapıların sert olduğunu <laughs> test ettik.
<laughs> Oğlum boşuna hammer'ımız yok.
Kodubotu, can you hear me?
Evet hadi sendeyiz Holmes.
Okay. Just listen guys, listen to me.
Okay, we are listening.
Okay. Sting'in nickname'i neydi? Ha, Hammer.
Hammer.
Okay.
Yes.
First of all, Gecko, check the door.
Okay, I'm gonna check the door, man. Man, <laughs> hey man, I'm gonna check the door.
Wait.
Man, you get fired, mother.
Right, Commander.
Evet arkadaşlar, aynı mevzu. Sağ sol boş gözüküyor. Girebiliriz şu an ama dikkatli olun. Daha çok sağa kontrol ederek çıkmamız lazım komutanım.
Okay, Hammer, open the door.
Yes sir.
Okay, Ganalı check.
Going in.
Okay, take the left side. Baboli sağ tarafa al. Savaş köpeği sağ tarafa al.
Right all clear. Moving on the right.
Bakın iki kalkanımız var. Bu demek oluyor ki iki tarafı da aynı anda koruruz.
One man.
Sağ, adam var, adam var. Öldü mü?
Sağ tarafta, sağ tarafta var. Bilmiyorum. İki tane sıktım. Ama ölmemiştir o şerefsiz.
Tamam, ben sol cepheyi tutuyorum.
Tamam, Ganalı'nın arkasındayım. Sağdaki adamı indirmeniz gerekiyor.
Shield çok fazla sağ yol veriyorsun. Ölebilirsin her an.
Baboli dönme arkanı, dönme.
Evet.
Heh.
Dönme sakın arkanı.
Ben Baboli ile birlikte gidiyorum o zaman. Burayı...
Tamam, biz sol koridoru tutuyoruz.
Sağ tarafınızı alalım.
Sağ tarafı temizleyin.
Tamam.
Adam burada mıydı? Diğer tarafta değil mi?
Adam evet onun adam vuruyor bak, sıkıyor bana. Bak.
Nereden sıkıyor lan? Yok ses bile yok amına.
Nereden sıkıyor oğlum? Arkadan geldi mermi.
Buradan.
Aa dur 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 dur. Baboli dikkat et.
Oh shit, mermi yedim.
Oh shit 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 god damn.
Ne oluyor?
Vuruldunuz mu?
Gel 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 Ganalı geri gel geri gel geri gel.
Ben yedim biraz.
Hadi baboli ilerliyoruz.
Cam basıyorum.
Sağ tarafınıza dikkat edin. Sağ tarafınıza dikkat edin.
Sağa dikkat et.
O kapı açık. Dikkat et.
Kapı açılmış. İstiyorsan kapıyı bir kapatayım.
Orada adam var. Ben koridora ben bakarım, gir abi sen.
Burada. Pompalı var bunda.
Koridora
Düştü mü?
Geri çekiliyorum.
bakıyorum ben.
Shield'imi kırdı bayağı. Ben gene ilerleyeceğim. Dikkat edin, bunda pompalı var.
Tamam.
Bir şey olursa söyleyeyim, ben koridordayım.
Çok ilerlemeyin. Arkanızdayız.
Mecbur ilerliyoruz.
Ganalı hafif bana doğru gel.
Odada mı sence?
Kalkanı o tarafa tut.
Sola ilerledi, sola.
Ayak sesi komutanım, biri var burada.
Baboli benden kopma.
Geri döndü.
Ya da ben senden kopmamalıyım. Lan silah.
Tamam, oraya bakarak geri gidiyoruz. Oraya bakarak geri gidiyoruz.
Sol tarafa kaçtı, haberin olsun.
Ne dersiniz komutanım?
Sağ.
Tamam Ganalı, seni buraya koruyorum. Burada kal.
Görüşüm yok. Görüşüm yok.
Emredersiniz.
Yardım ihtiyacınız varsa geleyim koridordan geri.
Düşürdüm. Sen mi sıkıyorsun?
Düşürdün mü?
O mu sıkıyor?
Ben sıktım ben. Bu inliyor.
Tamam.
Ölmedi tam olarak.
Ölmedi. Bir hızlıca gir içeri o zaman. Kontrol edeceğim.
Baboli ben böyle gireceğim buna.
Hop hop hop. Arkadan yiyoruz.
Ganalı dur dur dur.
İçeride solda.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Arkadan yedi oğlum.
Sol tarafta. Geri çekil.
Shield'ın darbe yedi. Buraya destek lazım. Buraya
Bir tane düştü, bir tane düştü.
Buraya destek lazım.
Ganalı yan odandayım, bir tane düştü.
ufak ufak geri çekiliyorum.
Tamamdır.
Baboli çıkıyoruz buradan.
Arkadaşlar koridora gelirken dikkat edin bak.
Cover'a gir, bekle abi. Eğim kur.
Koridora gelirken dikkat edin.
Tamam arkadaşlar bu...
Bu odaya girme. Bu odanın önünden geçme, önünden geçme. Burada herif var.
Zamanı geldi.
Şovunu yapmak istiyorsan içeriye bakabilirsin. Biri düştü.
Sağ bacağımda bir mermi var.
Vuruldun mu sen?
Sağ bacağımdan vuruldum.
Ah kardeşim.
Yerdeki kanı görüyor musun?
Evet.
Koti Boti, can you hear me?
Şş.
Koti Boti.
Arkadaşlar operasyonu Holmes buraya çekmen lazım.
Odadan kan geliyor.
Operasyonu oraya çekmem lazım ama bulunduğum odada şu an kapana kısıldım.
Tamam Holmes'u çıkartıyoruz. Hadi gelin. Sen bizi yönet, ben konuşmayayım.
Dikkat edin bak. Tam kapıdan gördüğün an orada herif olabilir. Bir tanesini düşürdüm, bir tane daha içeride adam olabilir. Bana sadece rapor ver. Bak içeride duvar var, görüyor musun? Kapı var bir tane daha.
Yalnız bırakmadınız değil mi burada? Hı.
Şu tarafta.
Yani dış cepheden mi gitmem lazım oraya?
Hayır. Sadece şuradan. Ganalı da kalkanla bakabilir aslında.
Bir gel yere.
Daha safe olabilir.
Komutanım izin veriyorsanız Tuğkan abiyle bir dolaşalım, size doğru bağlayalım isterseniz komutanım.
Ben anlamadım.
Olabilir ama iç bak. Burada şu an beni görüyor musun? Bak sağ tarafımda bir kapı
Seni görüyorum.
Evet.
var.
Evet.
Lanet olsun.
Orada.
İçeride adam var.
Biri düştü.
Bekle, sakin.
Tamam Ganalı, take the front, take the front, take the front.
Önden gideyim mi?
Tamam buradan gir, dıştan
Aynen git git.
Copy that,
geri.
Yatırdım bir tane daha.
Arka tarafım.
Right clear.
Dikkat et.
Can you see?
Her yerde olabilir, dikkat edin.
Contact neutralized.
Seems clear.
Saklanmış olabilir, dikkat et. Duvardan dönüyorum, dolaşıyorum.
Can you put your hands up, please?
Sağda ayak sesi.
Ben geliyorum açıktan.
Sağımda.
Var mı ihtiyaç bu sefer?
Birini daha düşürdüm.
Sit down, good.
Var mı
Kalabalık orası.
Baboliler temizliyor koridoru.
Holmes gel benimle.
Geleyim mi yardıma?
Geliyorum, arkandayım.
Bu kapı pasif mi ya?
Düştü bir daha.
Can you put your hands up, please?
Abi dikkat et arkana. Birileri koşuyor etrafta çünkü.
Biz sizi izahınızdayım.
Tamam bir dakika, kapıya şöyle bir şey yapacağım. Kapıya şöyle bir şey yapacağım. Azıcık geri dur. Azıcık geri dur.
O kapıya müdahale edemiyoruz ha, haberin olsun sanki.
Evet, edilmiyormuş.
Bunu...
<laughs>
Biz o kapının dışındayız bu arada.
Evet zaten mermiler sekti oradan.
Koridordayız. Temizledik burayı.
Şimdi ekiple buluşmamız gerekiyor. Hadi çok iyi gidiyoruz bu arada. Güzel Holmes, devam.
Tamam, sakin. Önden Ganalı solu al, solu al, solu al.
Önden gireyim mi?
Arkandayım.
Uçar nereye gittin?
Karşımızda bir kapı var.
Buluştuk mu?
Buluştuk galiba.
Kapıya dikkat edin, kapıya dikkat edin. Kapının, bak hiçbir zaman kapının önünde durmayın.
Buluştuk.
Hep sol ya da sağ tarafa al.
Tamam Ganalı sen orayı tut.
Okay, elraenn.
Bizim ekip arkadan geldi zaten. Çok güzel.
Tamamdır.
Adamın bacağı sakatla.
Okay, Gecko, check the door.
Okey. Yapamıyorum. Mirror blocked.
Shit.
Hammer.
The motherfucking ass bitches.
Buraya sağlam girmemiz lazım.
Biliyorum.
Okay. Tamam.
Hazırsanız açıyorum.
Gecko sol side al, sağ side'dayım. Hammer hemen geri çekil, kırınca.
Hands up!
Bir şey görüyor musun?
Kapı açık.
Girmemi ister misiniz?
Yüksek ihtimal o kapıyı açmış herif. İçeride olabilir.
Gireyim mi?
İçeride bir ceset ölüsü var.
Don't make this ugly.
Önden hayır hayır hayır. Önden baboli girsin.
Put your hands up.
Kalkanlı kontrol.
Tamam.
Benim kalkanımda görüş yok.
Tamam, Gecko arkasını al, Gecko arkasını al.
Bende görüş var.
Sting'de biz dışarıdayız.
Temiz.
Solu.
Şimdilik. Sola doğru ilerliyorum.
Banyo temiz.
Yatak odasının.
Burada. Ya!
Düştü.
Tamam, sakin, hala ateş altında olabiliriz.
Şarjör değiştiriyorum. Buna koyayım. Biri beni vurmaya çalıştı lan.
Yok yok. Solda bir kapı var.
Tonight on LS News, a horrifying scene downtown.
Tamam bundan.
Buraya gelin ve burayı bir kontrol edin. Burada değişik şeyler var.
Left behind opened fire on pedestrians
Abi bir tane masa var, üstünde silah var. Onu report etmeniz gerekiyor.
continues on what believe is a
Burada başka bir şey yok. Dur bakalım, içeri bakalım.
war
Oğlum bana bir mermi gelmedi mi ya?
officials were to finalize
<laughs> Az önce.
Gecko gel.
just an hour ago, a volley of gunfire rang out.
Silahı
Evet.
Burada bir oda var.
reportladık.
Odayı kontrol edeceğiz.
Evet burası sıkıntılı bak. Buraya kaçıp kendini kapatmış olabilir. Ben çok eminim. Bana arkamdan biri sıktı amına koyayım.
Gelmem gerekiyor mu?
Ben adama sıktım, adama.
Ha, kontrol ediyorum.
Efendim?
Check it.
Kapıları yine tutun. Oo. Burada hiçbir şey gözükmüyor ama dikkatli bakacağım.
Tuzak göremiyorum. Karanlık bir oda. Baboli'nin durduğu yerin tam arası. Burada bir şu an riskli bir durum yok.
Tamam.
Bir de buraya bakalım.
It's wired. Looks like a trap.
Burada bomba var. Tuzak var yani. Bu tuzağa dikkat etmek lazım. Kapıyı aralayacağız. Hammer. Hammer'a gerek yok gerçi. Dur bakayım.
Kapıyı aralamaya gerek yok. Bak ne yapacağız biliyor musun? Sadece beni dinle. Bana güven adamım.
Tetikleyeceğim mi?
Kapıyı kıracağım. İçeriye bakacağız. Lanet olası pislikler!
Holy shit.
Ne oldu lan?
What the heck was that?
What the fuck is that man?
Kim yaptı onu?
Oh,
The fuck is this? Baboli arkayı coverla. Kapıyı shotgunlıyorum.
Tamam.
İçeriye bak. 3, 2, 1.
Kabak gibi ortada duruyorum amına koyayım. Bak bomba.
Oh.
Sıkıntı yok.
wow.
Hands right!
Burası titriyor.
Dikkat et.
Dışarıdan sıkıyorlar. Dışarıdan.
Oğlum çok yanlış bir yerde.
Arms outstretched!
Ne oldu?
Aa, kalbim. Kalbimden vuruldum. Aa!
Çık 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 çık. <laughs> Neredesin?
Desteğe gelelim mi? İki kişi bekliyoruz kapıda.
Nerede öldün? Nerede? Rapor ver. Öldü ama. <laughs> Nasıl? Öldün mü şu an sen?
Put your hands up, please.
Öldür, rapor ver.
Ölmüş abi, bak ses yok.
Tamam, aynı hareketi yapalım.
Yok burada tuzak yok zaten.
Tamam bu oda.
Küçük bir odaydı burası.
Hands up now!
Kanalı sen gel benimle beraber içeriye doğru.
Oğlum bu ne? Ayna mı bu amına koyayım? Tribe soktu beni ya.
Tamam arkadaşlar, yatak odasında toplanın.